Afiyet olsun. Sen ne mesela iyi gidiyoruz. Aferin oğlum, gayet.
Kalsın kalsın. Kalsın. Yeni açalım kalsın.
Arif ustamız hem yapıyor. O da onun şeyi yapıyor. Biraz
Ayağıma
Şey yapıyor.
Arkadaşlar
Yok.
Merhaba, ben Alparslan Acar. 53 yaşındayım. 40 yıl öncesinde Kapalı Çarşı'da bu mesleğe başladım. Kapalı Çarşı'da 40 yılımı geçirdim. Çeşitli imalatlarda bulundum. Altın, gümüş vesaire. Sonra memleketimde de babamızın vasiyeti üzerine gelip meslek lisesindeki genç arkadaşlarımızı bünyemize katıp ortak bir proje kapsamında burada sıcak cam işleme sanatını icra ediyoruz. Bu sıcak camları işleyerek gümüş takıyla birleştiriyoruz. Ortaya çıkarttığımız nadide eserleri de Avrupa ve Amerika'ya ihraç ediyoruz. Türkiye, dünyada kuyumculuk sektöründe ilk 2 veya 3'te yer alan kadim bir birikimi olan ülke. Bundan da çok son derece mutluyuz. Ürettiğimiz takılar dünyanın her yerine ulaşıyor Türkiye olarak. Çok başarılı çalışmalar yapıyoruz. Halkımız tarafından fazla bilinmese de dünyada en başarılı olduğumuz sektörlerden birisi kuyumculuk sektörüdür. Bu sektörün Yerköy'ümüzde, Yozgat'ımızda gençlerimiz tarafından burada icra edilmesini, kendi ayakları üzerine durur bir noktaya gelmesini canı gönülden istiyoruz. Pardon. Burada öğrenci arkadaşlarımız bu 4 yılın sonunda inşallah lise diplomalarını alacaklar. Kalfalık belgelerini ve ustalık belgelerini hak eden arkadaşlarımız alacaklar. Kendi dükkanlarını açmalarını, bu mesleği devam ettirmelerini hedefliyoruz. Asıl amacımız bizim bu.
Kahraman, burada gördüğünüz gibi alevli cam işlemeciliği yapıyoruz. Burada ustamız bize öğretti. Biz de ustamızın örnek alarak burada işimizi yapıyoruz ve biz buradan hem gümüş takı üretim tasarlama yapıyoruz. Kolye yapıyoruz, bileklik yapıyoruz. Gümüşten takıları yapıyoruz, üretiyoruz. Ustamız bize öğretiyor. Onun izinden gidiyoruz. Biz de inşallah buradan paramızı kazanıyoruz. Aile bütçemize destek oluyoruz.
Meslek öğreniyor.
Evet, mesleğimizi öğreniyoruz. Aile bütçemize destek oluyoruz. Kendimiz okul harçlığımızı çıkarıyoruz. Biz de buradan inşallah ustamızın izinden giderek biz de usta olup yeni zanaatkarlar yetiştirmek istiyoruz. Dükkan açmak istiyoruz.
Bu ürünler nereye gidiyor?
Bu ürünler yapıyoruz, Amerika'ya, yurt dışına satılıyor.
Burada kuyumculuk yapıyoruz. Kuyumculuk katma değeri yüksek bir iş. Az önce gördünüz. Küçük bir tabağı kırıp bilgi birikimimizle birleştiriyoruz. Önce küçük boncuklar üretiyoruz burada. Alev ve cam şekillendirmeyi kullanıyoruz. Bizim bilgi birikimimiz sayesinde aslında çok da değerli olmayan cam parçası değerli hale geliyor. Biz burada önce parlatıyoruz. Burada ben ateşte şu anda parlatıyorum yaptığım boncuğu. Sonra üzerine küçük noktalar koyuyorum. Daha sonra gümüş kısmına geçiyor yaptığım ürün. Orada gümüşle buluşturuluyor ve Yurt dışında insanların kollarını, boyunlarını süslüyor. Bence bir kuyumcu için en büyük hazlardan bir tanesi bu. Yaptığın ürünü birinin boynunda gördüğün zaman çok mutlu oluyorsun. Gerçekten paha biçilmez bir duygu.
Burada 3 aydır çalışıyorum. Şehit Ferhat Gökdemir Meslek Lisesi'nde takı imalatı kuyumculuk bölümünde okuyorum. Okulda aldığımız teorik bilgiler ile burada uygulamalı çalışıyoruz.
Neler yapıyorsunuz burada?
Burada taşlar üretiyoruz. Gümüş bölümüne gidiyor. Bilezik, bileklik, kolye oluyor. Aileme katkıda bulunuyorum. Buradan giden ürünler yurt dışına gidiyor. Başka yerlere gidiyor. Bu yaptığımız ürünleri başka insanlarda görmek çok hoşumuza gidiyor. İleride bu işi de başka kişilerde de görmek istiyoruz.